Sadece alıştım Baştan acı günlere Zor ama belki de Beni iyi edecek Sorma sarmışım Aşkı saklı dünlere Beklediğim günlere Elbet diyecek. Her şey yolunda gibi gözüküyor oradan bıraktım zamana geride kalan'a dayana dayana bittim çoktan dedim ki vardın yaramı yamalayıp sardın tam derman derken fark ettim yolu uzun bu aşkın benim gözüm ama yaşlı anlatamadım taştı baştan yanlıştır.